Üretkenlik disformisi, kendi yeteneklerinizin farkındasınızdır. Bir hedefe gidiyorsunuzdur. Bununla ilgili odaklanmışsınızdır. Bir şeyleri başarırsınız ama hiçbir zaman aslında kendinizi tam o başarıyı hak edecek kıvamda görmezsiniz. Küçük kazanımları kutlayın. Bu çok önemli bir konu. Çünkü eğer ki o attığınız küçük adımlar sizi tatmin etmezse ya da buradaki o tatmin duygusundan vazgeçmeye başlarsanız, onlar kaybolursa bu sefer işte kendinizi sürekli tatminsiz ve sürekli hedeflerden hedeflere koşan birisi olarak gerçekçi beklentiler belirlemek bu noktada önemli. Örnek veriyorum, bir anda siz bir milyon dolar kazanamayabilirsiniz ya da işte maaşınızı bir anda çarpı on yapamayabilirsiniz. Evet, şöyle söylemler de var. Hedeflerinizi büyük tutmalısınız ki aslında o hedef size büyük gözüksün. Korkun ve oraya ulaşmak için çalışın. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün verimlilik disformisini anlatacağım sizlere. Çok garip bir kelime biliyorum. Çok araştırdım acaba bu kelime nedir diye ama tam direkt bir karşılığı yok. Uzun tanım var. Kısaca onu tanımlayarak başlayayım. Disformi aslında baktığınızda olumsuz bir algıya sahip olunan psikolojik bir durumu ifade ediyor aslında baktığınızda. Bununla ilgili farklı alt kırılımlar var. İşte vücut disformisi, kas disformisi ve üretkenlik disformisi. Bugün ben birazcık size üretkenlik disformisi üzerinden bu konuyu açmak istiyorum. Bu nedir? Hayatımıza nasıl bize yön veriyor ve ya da bizim bunlarla ilgili nasıl mücadele edebiliriz? Birazcık buna değinmek istiyorum. Şimdi baktığınızda disformi dediğimiz şey üretkenlik disformisi. Kendi yeteneklerinizin farkındasınızdır. Bir hedefe gidiyorsunuzdur. Bununla ilgili odaklanmışsınızdır. Bir şeyleri başarırsınız ama hiçbir zaman aslında kendinizi tam o başarıyı hak edecek kıvamda görmezsiniz. Ve bu da sizi daha fazla bir şey yapmaya tetikler. Aslında okuduğum kaynaklardan öğrendiğim bilgi bu. Bunu okurken aslında şunu fark ettim. Bu konu kendime o kadar çok uyuyor ki dedim ki tamamen ben bu konuyu anlatmam gerekiyor. Çünkü sürekli bende de bir hedef vardır. O hedefe ulaşmak için mücadele ederim. Onunla ilgili çabalarım, bazı adımlar atarım. Giderim, giderim, giderim ve bir şey yaptıktan sonra o başarının bir keyfi kalmaz. Aslında burada farklı bir yönlendirme olarak şunu da düşünebiliriz. Hedeflerden değil, süreçlerden keyif almamız gerektiğidir aslında olay. Yani bir yerden A noktasından B noktasına gittiğimizde orada olmak değil ama oraya giderken ki deneyimler aslında bizi biz yapan kavramdır. Bu noktada da bu süreci bu şekilde yönetmek tabii ki çok daha iyi geliyor. Fakat bunun bize kötü yansıması ne oluyor derseniz, bunları yapmaya başladıktan sonra Tatmin duygunuzda bir azalma oluyor. Yani siz bir yere ulaşıyorsunuz. Evet, rahatlamanız gereken noktada sürekli içinizde bir ses, ya evet bu güzel oldu ama şunu da yapsaydık ya gibi. Hatta bununla ilgili bir örnek vereyim. Sinan'la ilgili geçenlerde birkaç hafta önce yolda yürürken bir şey konuştuk. Hatta bizim şimdi İngiltere şirketimiz kuruldu biliyorsunuz. Amerika şirketini kurduğumda da Sinan şey dedi. Muhtemelen o zaman da başka bir şey seni rahatsız edecek ve ondan da tatmin olmayacaksın dedi. Bu konu aslında baktığınızda belki de bir aydır kafamda dönen bir konuydu. Okuduğum makalede karşıma gelince tamam dedim, benim bu konuyu anlatmam gerekiyor. Aslında çünkü gündelik hayatımda o kadar çok yaşadığım bir konu ki cuk bana oturuyor. Muhtemelen sizlere de böyle farklı noktalarda e, oturduğunu düşünüyorum. Verimlilik disformisi aslında sizin üretkenlik seviyenizin sürekli artması ve bunların bazı bir şekilde sizi tatmin etmemesi durumuna böyle atıfta bulunuyor. Bunlarla ilgili alınacak bazı önlemler var. Mesela farklı farklı adımlar atabilirsiniz. Mesela yaptığınız işleri küçümsememek bunlardan birisi. Ben özellikle bunu çok yapar oldum. Kendimi o hedefe o kadar çok odaklıyorum ki oraya gittikten sonra, onu yaptıktan sonra ya bunu zaten yaptım diyorum. Ama aslında o küçümsemeyle gelen bir yanılsama. Onu küçümsememek gerekiyor. Aslında o yaptığınız başarıyı gerçekten tatminini duymalısınız. Orada aslında bir haz almalısınız. Ama bu burada bunu tamamen yiyor. Bunun önüne geçmek için yaptığınız başarıları daha sık hatırlatmalısınız kendinize. Bu da aslında size neyi sağlayacaktır? Beynimiz bizi çok kolay bir şekilde manipüle eder. Bu kitabın örneğini çok veriyorum. Mindfuck diye Petra Bock'un bir tane kitabı var. E, o kitapta yedi farklı mindfuck'la ilgili gönderme yapıyor ve beynimizin sürekli aslında bizi nasıl manipüle ettiğini anlatıyor. Dolayısıyla da burada birazcık daha farkındalık oluşuyor ve siz yaptığınız o küçük şeylerin üzerinden daha sık geçtiğinizde onlar birazcık daha değer kazanıyor. Çünkü gene okuduğum başka bir kitaba yönlendirme yaparak şunu söyleyeceğim size. Bir negatif düşünceyi pozitife çekmek için aslında beş tane iyi bir şey olumlama yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla da yani beynim, en azından benim için öyle, beni çok kolay bir noktadan alıp başka bir yere götürüp ve kafamı bulandırabiliyor, odağımı bozabiliyor. Muhtemelen bu sizde de böyle. O yüzden de aslında yaptığınız küçük başarıları farkına varmak ve bunları kendinize daha sık hatırlatmak eminim işinize yarayacaktır. Gelin şimdi bu altı farklı başlık nedir? Verimlilik disformisinden kaçınmanın altı farklı başlığı nedir? Onlara birazcık değinelim. Şimdi küçük kazanımları kutlayın. Bu çok önemli bir konu. Çünkü eğer ki o attığınız küçük adımlar sizi tatmin etmezse ya da buradaki o tatmin duygusundan vazgeçmeye başlarsanız, onlar kaybolursa bu sefer işte kendinizi sürekli tatminsiz ve sürekli hedeflerden hedeflere koşan birisi olarak görmeniz gerekecektir. İşte bununla şöyle bir örnek vereyim. Everest'e çıkarken bile aslında belli yerlerde durup kamp kurulması gerekiyor. Hem vücudunuzun oksijen seviyesinin dengelenmesi hem de dinlenmeniz gerekiyor. Ortama alışmanız gerekiyor. Bir anda tık diye Everest'in tepesine çıkamazsınız. O yüzden de aslında bu küçük kazanımlar, işte o gece kampları, dinlenmeler sizi hedefinize götüren yerlerdeki o bekleme süreleri, o hazdan aldığınız zevki maksimize etmenizi sağlayabilir. Bu önemli noktalardan birisi. Gerçekçi beklentiler belirlemek bu noktada önemli. Örnek veriyorum, bir anda siz bir milyon dolar kazanamayabilirsiniz ya da işte maaşınızı bir anda çarpı on yapamayabilirsiniz. Evet, şöyle söylemler de var. Hedeflerinizi büyük tutmalısınız ki aslında o hedef size büyük gözüksün, korkun ve oraya ulaşmak için çalışın. Ama buradaki önemli olan noktalardan birisi küçük adımlar atmaktır. Burayla ilgili yönlendirmem de bu aralar okuduğum pek çok yerde karşıma çıkan, hep de söylediğim aslında journalism. Yani aslında bir şekilde bunların notlarını almak, küçük küçük adımların, beklentilerinizin notlarını almanız. Ertesi bir gece öncesinde, gece yatmadan önce ertesi gün yapılacaklar, sabah kalktığınızda o günkü hedeflerin üzerinden geçmeniz size bu hedeflerinizi belirlerkenki noktaları daha iyi anlatacaktır. Burayı çok deşmeyeceğim. Bunu çok anlattım çünkü. Diğer bir konu, az önce de bahsettiğim gibi mola vermeniz sizin için gerçekten önemli bir şeydir. Yani hatta çok yeni anlattığım konulardan birisi, bazen daha fazla zamanı değil, daha fazla alana ihtiyacımız var. Bu aralar anlattığım konular kendimi o kadar yönlendirme yapıyorum ki kendimi biraz daha izlersem aslında başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Dolayısıyla da mola vermek kaçınılmaz şeylerden birisi. Çünkü sürekli motorun yüksek devirde çalışması sizi çok yoracaktır. Beyninize birazcık alanlar açmanız gerekiyor ki farklı şeylere düşünüp odaklanabilirsiniz. Farkındalık pratiği yapmak yine bunlardan birisi. Farkındalık, az önce bunun göndermesini de Mindfuck kitabına yapmıştım. Yani sizin neyin tetiklediğini çok net anlamanız gerekiyor. Bazen gün içerisinde o kadar çok düşünce aklımıza geliyor gidiyor ki bir kötü olduğunu, negatif bir düşünce bir an aklınıza gelip sizi bulandırabiliyor ve gereksiz yere bir baş ağrısıyla çıkabiliyor. Sonra o yoğun düşünce trafiğinde bazı şeyleri unutabiliyorsunuz ve sonrasında ya benim aklıma ne takıldı acaba? Nerede ben yanlış yaptım? Nedir bu canımı sıkan şeyi düşünüp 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 geri gitmeniz için belki üç beş saat harcıyorsunuz. Dolayısıyla da hayatınızdaki size kötü hissettiren duyguların farkına varmanız gerekiyor. Hangi ortam, hangi kişi, nasıl bir telefon görüşmesi, mail trafiği mi, iş hayatı mı, trafik mi, nedir size o kötü hissettiren şey? O farkındalığı hissettir, hissettiğinizde, algıladığınızda ona karşı bir güç kazanıyorsunuz ve onu daha dikkatli olarak hareketlendirerek şekillendiriyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Karşılaştırmaktan kaçınmak da aslında şöyle, bu çok kötü bir şeydir. Kendinizi hiçbir zaman bence başka biriyle karşılaştırmayın. Çünkü hiç kimsenin hayatı birebir aynı olmayacaktır. İşte Sinan mesela kardeşimle benim, biz beraber büyüdük. Ama çok farklı zevklerimiz var. Çok farklı şeylerden ilgi alıyoruz. Görünüşlerimiz bile farklı. İki kardeş bile çok farklı olabiliyor. Hiçbir zaman kendinizi biriyle karşılaştırmak sizin için doğru bir konjüktür sağlamayacaktır. En ben hep onu yaparım. Benim kendimi Karşılaştırdığım tek kişi aslında kendimim e, ve kendimi hep bir motive etmeye, daha farklı şekilde ilerletmeye koşarım. Bu noktada siz de aslında kendiniz işte şu firmaya geçseydim şöyle olurdu, o arkadaşım buraya gitti, buraya geldi, işte Amerika'ya gitti de orada bu başarıları sağladı, işte yurt dışına gitti, İngiltere'ye gitti, bunları yapıyor gibi söylemler yerine o onun kariyeri. Siz belki oraya gitseniz aynı şey sizde olmayacak ya da o gitti, o yaşadı ve kötü bir deneyime sahip oldu diye siz de bunun farkına varmayacaksınız ya da aynı şey sizin başınıza da gelmeyecek. Dolayısıyla da bir konuyu siz kendi başınıza ele almadan önce başkalarıyla kendinizi kıyaslamak doğru olmayacaktır. Bundan da kaçınmanızı önereceğim. Son olarak da aslında bu burada Bahar'la da konuştuğumuz konulardan birisiydi. Destek almak. Bu konuyla ilgili psikolojik destek almak, işte ailenizle ya da bu kişinin profesyonellerinden destek almak, bu konuda çok sıkıştıysanız size doğru bir yol açacaktır. Kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Eminim faydalı olacaktır. Ben burada tabii ki bu konunun uzmanı değilim. Sadece okuduğum makaleleri kendi hayatımla harmanlayıp anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla da e, genel bakış açım bu verimlilik disformisine. Benim aklımdakiler bunlar. Özellikle bu konu benim hayatıma çok yönlendirme yaptığı için birazcık bu konuda e, konuşmak, anlatmak istedim. Sizin de bununla ilgili yaşadığınız sorular varsa, sorunlar varsa siz bunların üstesinden nasıl gelmeye başarıyorsunuz ya da farkında mısınız? Mola veriyor musunuz? Bunları yaşıyorsanız yorum olarak paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.